Aerobik jimnastik dünya şampiyonu Ayşe Begüm Onbaşı'nın antrenörü Ali Ekin, Türkiye Spor Yazarları Derneği Medya Özel Röportaj Günü'nde açıklamalarda bulundu. Ekin, Begüm'ün dünya şampiyonluğuna giden sürecini anlattı. İlk tanışmalarının Begüm daha 5 yaşındayken gerçekleştiğini anlatan milli takım antrenörü Mehmet Ali Ekin şunları söyledi.
Ben Begüm 11-12 yaşındayken Gençlik Spor'a atandım. Sonra 17 yaşında federasyon başkanımız tekrardan yazılı emirle bana verdi ve ilk hedefin dünya şampiyonluğu büyüklerde dedi.
Dünya şampiyonluğuna giden süreci aktaran Mehmet Ali Ekin, bu madalyanın bir filmi var dedi.
Zor bir süreçti. Planlaması gereken bir süreçti. İşte Ayşe Begüm'ün ergenlikten genç kadınlığa doğru geçtiği bir süreçti. Kilo almaya başladı. Yemese de yani az yese de kilo almaya başladığı bir süreçti. Doğru planlanması gerekiyordu. Çünkü büyük kadınlarda bir hedef, çünkü önünde 3-4 tane dünya şampiyonu olmuş ablaları var, ülkeler var, güçlü ülkeler var. Doğru planlanmazsa belki demoralize olabilirdi. Planladık aslında, 2 yıllık bir plan yapmıştık ama pandemi girdi araya. Pandemiyi fırsata çevirmemiz gerekiyordu. Benim de hiç görmediğim, <laughs> bilmediğim bir süreç. 3 ay Ayşe eve kapandı. 3 aylık demoralize olmuş, vücudun demoralize olmuş halini tohumda birazcık attık. Sonra salonlarda antrenmanlarımıza devam ettik. Sonra planlama, hedef, tabii arada sakatlıklar, istemediğimiz vücut düşüşleri diyeyim ben ona. Onlar oldu, psikolojik düşüşler oldu. Çok mutlu olduğumuz zamanlar oldu. Yani Ayşe'nin hazırlık süreci film gibi. Ben bunu başkanımıza da söyledim. Bu madalyanın bir filmi var başkanım dedim. Yani bunun arkasında ailesinin ayrı bir durumu var, antrenörünün, işte federasyonun, Bakan Bey'in. Yani bir gün öyle bir antrenman durumundaydık ki Bakan Bey Manisa'ya geldi. Ayşe ile bir sohbet etti ki ben bambaşka bir Ayşe geldi mesela bana. O gün Bakan Bey artık ne dediyse, nasıl bir konuşma yaptıysa bunların hepsi bir antrenör olarak, hani bunun teknik taktik anlamda planlayan birisi olarak bana çok büyük destekler oldu.